İzmir'de gelecek hafta sonu düzenlenmesi planlanan LGBTİ+ Onur Haftası etkinlikleri İzmir Valiliği tarafından yasaklandı. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada yürüyüşe izin vermeyeceklerini dile getirdi. Vali Köşger paylaşımında, "Valiliğimizin yetkisi çerçevesinde yasalara ve toplumun değerlerine aykırı hiçbir toplantı, gösteri ve yürüyüşe izin verilmeyecektir" hatırlatmasında bulundu. Öte yandan İzmir Barosu'nun düzenlediği Onur Ayı kahvaltısı nedeniyle hareketli saatler yaşandı. Etkinliğe katılarak destek olanlarla grubu protesto etmek için toplananlar arasında zaman zaman tansiyon yükseldi.
Evet. Cemaatlere karşıyız, doğru. Doğru, cemaatlerimize karşıyız.